Merhaba, Binance borsası nasıl kullanılır onu anlatacağım. Şimdi öncelikle ben uygulamayı yeni indirdim. Beyaz ekranı sevmiyorum. Bunu koyu temaya çevirmek istiyorum. Gösterdiğim adımlardan siz de koyu temaya çevirebilirsiniz. Şimdi burada birkaç özellik var, onlardan bahsedelim. Şimdi para birimini buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan ben TR'ye Türk lirasını alıyorum. Dili de yine aynı şekilde burada dil kısmından değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ana ekrandan başlayalım. Şimdi ana ekranımızda arkadaşlar BTC Boost, yani Boost dediği Binance'in kendi stabil coin'u. BNB, BTC ve ETH'yi görüyorsunuz. Burada kredi kartıyla ödeme yapabilip, yani kredi kartıyla Bitcoin almak için bir sekme bulunuyor. Buradan kredi kartıyla Bitcoin alabilirsiniz ama ben şahsen bunu tavsiye etmiyorum. Ben genelde Papara'yı kullanıyorum ve çok güzel ve çok hızlı bir şekilde para transferi yapabiliyorsunuz. Eskiden bunu yapamıyordunuz. Yani direkt mesela BTC Türk'ten Bitcoin alıp buraya gönderiyordunuz. Daha sonra burada herhangi bir coin alıp işlem yapabiliyordunuz. Bu da hani o hem komisyonlar hem gönderim süresi falan bayağı uzuyordu ve iş zorlaşıyordu. Ama şu an gerçekten çok güzel bir uygulama haline geldi. Birçok yeni özellik eklediler. Mesela tek tek bakalım isterseniz. Mesela yatırma özelliği var. Yani buradan mesela nakit falan yatırabiliyorsunuz tabii ki. Referans özelliği var. Referans yani kendiniz ayarlayacağınız bir yüzdeyle insanlara hem referans olup hem de onların yaptığı işlemlerden komisyon alabiliyorsunuz. Şimdi burada geçmiş emirleri görebileceğimiz emirler kısmı var. Açık kapalı emirler, emir geçmişleri, marjin işlemleri var. Ben kesinlikle marjini bu arada tavsiye etmiyorum. Vadeli işlem, margin, futures ve options, opsiyonlar gibi işlemleri tavsiye etmiyorum. Hele hele bu piyasaya yeni başlıyorsanız %99 kaybetmeye riskiniz var. Öyle söyleyeyim. Launchpad dediği ben de çok bilmiyorum ama piyasaya yeni giren coinlerle ilgili girişim sermayesi gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Mesela burada dot havuzu var. Stake ediyorsun ve belli bir süre sonra size belli bir yüzdelik ödeme yapıyorlar. Yani faiz olarak düşünebilirsiniz bunu. Tabi faize karşıyız. Faize karşı olduğumuz için bu tarz şeylere de girmiyoruz. Ben de çok zaten araştırmadım açıkçası, burayı pek bilmiyorum. Şimdi gelelim piyasayı izlemeye. Şimdi piyasalar kısmına geldiğimiz zaman burada öncelikle mesela BNB paritesiyle işlem yapabilirsiniz. Mesela BNB ile ADA, Luna, BEC gibi mesela coinleri alabilirsiniz. Yani birebir ikisini takas etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda BTC paritesi var. Alt parite var. Burada mesela TRX yazıyor. ETH, XRP yazıyor. Mesela üçünü de seçerseniz üçünden de size listeler. Ama mesela sadece XRP'yi seçerseniz XRP'nin Paritesinde olan coinleri size gösterir. Ama mesela burada XRP'de sadece bir coin varmış ve artış yüzdesini gösteriyor. Mesela fiyat dediğimizde nakit, yani USDT ile karşılaştırılan coinler. ETF'ler var. Burada tabii ETF'ler diğer coinlere göre riskli ve belli bir süre sonra sizden komisyon alıyor ve ana paranızda bir eksilme oluşabiliyor. ETF'leri de değerlendirirken bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. 3x'e kadar bir pozisyon açıyorsunuz. Mesela diyelim ki, neyse bunu anlatmak istemiyorum. Bu da açıkçası çok uygun gördüğüm bir yatırım şekli değil. Onun için bunu anlatmak istemiyorum. Ben BTC paritesinden devam edeyim. BTC paritesine geldiğimiz zaman sağ tarafta mesela 24S değişim demiş. Yani 24 saatlik değişim gösteriyor. Buraya alt tarafa bastığımız zaman en çok artandan, o gün 24 saat içerisinde en çok artandan en az artana doğru bir sıralama yapar. Tekrar bastığımız zaman mesela en çok düşen 24 saat içinde VTC coin'miş. En çok düşeni gösteriyor. Sol tarafta da hacime göre sıralıyor. Aynı şekilde mesela bastığım zaman hacim sağ coin'in alt kısmında hacim yazıyor. Mesela onun altında da Bitcoin olarak hacmini gösteriyor. Burada hacime göre sıralanmış oluyor, sıralıyorsunuz. Burada da orta kısımda da fiyata göre sıralıyorsunuz. Mesela fiyatı en yüksek olandan en düşük olana doğru bir sıralama yap. Mesela Drap coin 0,000 bilmem kaç tane sıfırdan sonra 17 Satoshi diyelim. Bir karşılığı var BTC karşısında. Bu şekilde sıralayabilirsiniz. Mesela tek tek bir de coin şeyi yapalım. İncelemesi yapalım. Mesela YFI coin'e geldik ve tıkladık. Burada <clears throat> karşımıza bir ekran çıkıyor. İlk etapta çizgi olarak gözüküyor. Bunu 15 dakikalık aldığımız zaman mum grafiki şeklinde gösteriyor. Buradaki her bir mum 15 dakikalık süreyi gösteriyor. Kırmızılar biraz yaklaştıralım. Kırmızılar düşüşü ifade ediyor. Şöyle ki açılış kapanıştan, kapanış açılıştan daha aşağıda kapanırsa kırmızı oluşuyor. Mumun, şimdi mum, tabi mumları bilmiyorsanız bunu ayrı bir yerde öğrenmeniz gerekiyor ya da ben anlatırsam bilmiyorum. Ama kırmızıların düşüş, yeşillerin de yükseliş olduğunu bilelim. Yani mumun alt kısmı o 15 dakika içerisinde gördüğü en düşük fiyatı, mumun üst kısmı da 15 dakikalık grafik içerisinde gördüğü en üst fiyat seviyesini gösterir. Mesela bunu 4 saatliğe alırsan 4 saat içerisindeki en düşük, bir günlüğe alırsan bir gün içerisinde gördüğü en düşük fiyatı gösterir. Sarıyla yanına gösterilen rakam ise anlık fiyatı gösterir. En üst tarafa geliyorum, sol kısma.
Daha şuradan gösterebileyim. Gösterelim. Şu kısımda gün içerisindeki oranı, düşüş oranını, şurada hacmi, pardon burada şeyi gösteriyor. Hacmi gösteriyor. Mesela pardon, hacmi burada gösteriyor. BTC karşılığında. Burada YFI hacmini gösteriyor. Gün içerisinde en düşük ve en yüksek oranları gösteriyor bize. Şimdi geldik başka bir özelliğine mesela. Burası ne işe yarıyor? Buraya bastığımız zaman arkadaşlar ekran görüntüsü alıyor. İptal ediyorum. Şuraya bastığımız zaman burada pariteler, yani YF'nin işlem gördüğü paritelere gösteriyor. Sağ üst kısımda olan yıldız işareti, yani şu yıldız da bize onu favorilere eklememiz için çok faydalı. Sık işlem yaptığınız veya takipte olduğunuz coinleri buraya tıklayarak ana ekrandan takip listesinden görebilirsiniz. Favoriler kısmı neredeydi? Mesela şurada, şu kısma gelir. Burayı düzenlemek istiyorsanız sağdaki sarı kaleme tıklıyoruz. Ve buradan mesela istediğimiz coin'i çıkarabiliyoruz. Mesela neyse ben çıkarmayayım şimdilik, öyle kalsın. Şimdi tekrar bir coin'e girdim. Teknik analizde önemli olan kısımlarından bahsetmek istiyorum. Ama bunu bir sonraki videoda yapalım. Bu video çok uzun olmasın. İyi günler.